Geçtiğimiz hafta çok alışılmış ve klasik söylemlerin dillendirilmesi ve ön plana çıkarılmasıyla alışık olduğumuz mecrada seyredildi, izlenildi. Birilerinin işine gelen, tartışılması istenen, konuşulması arzulanan konusu olan Büyükşehir Belediyesi'nin U K M kararı sonrası uyguladığı Atatürk Caddesi duba uygulamasıydı. Biz İYİ Parti Odunpazarı İlçe Teşkilatı olarak bu konuyu konuşmayacağız. Gündemi kurgulayanlar ile senaryo yazanlara inat, söylenmeyen, konuşulması istenmeyen ya da görülmesin denilen durumlar her zaman olduğu gibi bugün konumuz olacak. Kontrolleri, hakimiyetleri dışında olan tüm kurum, kuruluşları eleştiren, beğenmeyen, eksik arayan siyasi iktidarın Eskişehir temsilcilerine hatırlatmalarda bulunup soracağımız sorulara Eskişehir kamuoyunda cevap bekleyeceğiz. Anlı ve şanlı, ısrarla ve üstüne basarak yüreklerimizde, hafızamızda adı Eskişehir Atatürk Stadı olan alana yapılan Millet Bahçesi'nin son hali geçtiğimiz hafta bir şekilde basına yansıdı. Aslında çok uzun süredir vaziyeti malum olan alan Eskişehir'in en sıfır noktasında ama dağ başında unutulmuş, boş bırakılmış, terk edilmiş bir yer görüntüsündeydi. Kimse ilgilenmedi, kimse umursamadı, dikkate almadı. Ta ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın adının olduğu tabelaya dokunuluncaya kadar. Kuruyan çimler ve ağaçlar, spor aletleri, zemin, kuru havuz, güvensizlik, ne kadar olumsuzluk yazarsak kabul görecek Millet Bahçesi anlayışlarındaki hizmet siyasetinin imza eseri olarak Eskişehir'in göz önünde durmaya devam etti, ediyor. Bizim merak ettiğimiz ve soru olarak sorup cevap beklediğimiz konu, İçeride olan kafeteryalar ve alttaki büyük kapasiteli otoparkların geliri buraya bakmaya yetmiyor mu? Buraların müstecirleri kime bağlı? Kim muhatap ve kim denetliyor? Buranın gelirleri nereye ve kime gidiyor? Biz bunları merak ediyoruz ve hemşehrilerimiz adına soruyoruz. Millet Bahçesi'nin sahibi bilinen İstanbul merkezli vakıf buraya, burayı kamuya devredildiğini açıklamış. Bundan niye kimsenin haberi yok? Devralan kurum resmiyette Milli Emlak Müdürlüğü ve bağlı olduğu Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü olması gerekir. Bu konuda doğrudan muhataplıkları sebebiyle niye, ne hikmet ise ise ses vermiyorlar, e, reflekste bulunmuyorlar. Değerli katılımcılar, aynı görüntüler, aynı sorular Dede Korkut Parkı için, Hat Boyu için, Karapınar Çatak Mesire alanı için, eski vergi daireleri alanı için ve hızlı tren garı Tepebaşı tarafı otopark için de geçerlidir. Kaplumbağa hızında yava, kaplumbağa hızından yavaş yapımı süren ilçe yollarımızda insanlarımızı kaybetmeye devam ediyoruz. Karayollarına bağlı olan çevre yolu ve Kütahya yolu çevresinin köy yolu görüntüleri öylesine komik durumdayken ne ilgilenen var ne umursayan. Bunlar söylediklerimize yalnızca bir örnek. Birkaç örnek. Bahsettiğimiz yerler siyasi iktidara bağlı kurumların sorumluluğunda olup bakımsızlık, harap, bitap vaziyette olan ve ilgilenilmeyen hizmet siyaseti iddialı yerlerdir.
Kimisinin üzerlerinde ticari faaliyet devam etmekte. Ancak çevrelerine, çevrelerine bakan, etraflarını gören yoktur. Umursamazlık, bırakmışlık, boş vermişlik ve böyle gitsin anlayışı maalesef inatla devam ettirilmektedir. Eskişehir'e yıllık genel bütçeden yapılan yatırımlar görsellerde, standlarda yeni kazanılmış, kazanılmış gibi resmedilirken insanlarımızın günlük hayatta kullandığı, önünde yanında olan yerler, alanlar ise ma- hizmet siyaseti kapsamında sayılmamaktadır. Yalnızca bizden biri sebeplensin mantığıyla üzerinde ticari bir yön varsa değerlendirilmekte, yol verilmektedir. Sonrasında haftalık veya anlık açıklamalarda dubalar, çizgiler büyütülerek mesele yapılmakta, Eskişehir öyle cambaza bak denilmektedir. Biz bu durumu eleştirdik, eleştireceğiz. Genelde bitmeyen ekonomik kriz, ormanların yakılması, kuraklık ve su kaynaklarımızın bitmesi, maden talanları, işgalci sığınmacılar, sokakların güvensizliği, bölgesel aksiyonlar, önlenemeyen asayiş olayları ve ihanet projesi terörsüz Türkiye safsatası dururken nasıl Cumhuriyet Halk Partisi konuşturuluyorsa, konuşulsun isteniyorsa yerelde emeklinin, esnafın, köylünün, öğrencinin, kadınların, çocukların, çarşının, pazarın durumu konuşulmasın diye etten püften konuları gündem yapmayı kabul etmiyoruz. Sorularımızı soruyor, cevaplarımızı bekliyoruz. İddialarımızı iletiyor, dikkat çekiyoruz. Durumu biliyor, sorunu görüyor, çözümü söylüyoruz. Kral çıplak, bunu hepimiz biliyoruz. Katılımımız ve duyul...
Bir çekilmiyor.
Atatürk'ü de aldım.
Çek şunu bir çek.
Adam orada dururken.
Çekiyorum.